SEYYİD MUHAMMED EL-MARDİNİ Er-Rifai kimdir? Seyyid Muhammed el-Mardini Er-Rifai Seyyidimiz 1991 senesinde Mardin'in Midyat ilçesine bağlı Türkiye'de Seyitlerin köyü olması hasebiyle tanınmış olan Kartmin'de dünyaya geldi. Seyidimiz ilk ve orta eğitimini gördüğü senelerde ailesinin de ehli tasavvuf olmalarının etkisi olsa gerek ilme olan muhabbeti ve merakı daha küçük yaşlardayken artıyordu. Buna binaen Mardin'de tanınan ve Kartmin'de Camii İmam Hatipi görevi icra eden Seyyid Molla Ahmet Hoca Efendi'den dini derslere başladı. Bilakis kendisi artık medrese tedrisatına başlamak istiyor ve bunun için İstanbul'a gitmeyi düşünüyordu. Seyyidimizin muhterem ve faziletli babaları 2003'te trafik kazası sonucu vefat edince birkaç yıl çeşitli işlerde çalışmak zorunda kalmıştır. Daha sonra Seyidimiz Mardin'den İstanbul'a gelerek zamanın ilim menbası olan Nakşibendi şeyhlerinden zamanımızın müceddidi Mahmud Efendi Hazretlerinin vekili olan Ali Kara Hoca Efendi'nin medresesinde ilmi tedrisatına başlıyor. Seyit olması hasebiyle Hoca Efendilerin ona edep göstermesi ilmi gayrete daha çok teşvik ediyor ve sürekli fıkıh üzerinde yoğunlaşıyor, fıkıh kitaplarını elinden düşürmüyordu. Tedrisat yıllarında diğer talebelerden ayıran iki özelliği dikkat çekiyordu. Birisi insanların Seyidimizin sohbetini iple çekmeleri ve diğeri Seyidimizin ilme muhteris olmasıydı. Hatta talebelik zamanlarında kendisine binlerce fıkhi soru yönlendirilir, o da zamanımızın en büyük fıkıh alimlerini arayıp binlerce sorunun cevaplanmasına vesile olmuştur. Hatta Facebook adlı sosyal mecrada ilk kez fetva sayfasını kendisi kurmuş ve adına da Şafii ve Hanefi'ye göre fetvalar adını koymuştu. O sayfada günlük 100'den fazla fetva sorularını cevaplandırıyor. İnsanların fıkhı bilip ona göre amel etmesini istiyordu. Ve bu şekilde devam eden tedrisat seneleri bitmiş, Seyidimiz ilmi müfredatı bitirip hoca olmuştu. İlminin tamamlanmasının ardından hitabeti sebebiyle Türkiye'de televizyon kanallarına misafir olmuş ve fıkıh programları düzenlemiştir. Seyidimiz hem neseben seyit olması hasebiyle ve de ilim ehli olmasına binaen mukaddes emanet hizmeti kendisine verilmişti. Dünyanın dört bir yanından kendisine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saçı şerifleri, sakalı şerifleri ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vesair mukaddes emanetleri, Kabe-i Muazzama ve Ravza'ya muhassas emanetler, Ehli Beyt'in mukaddes emanetleri, Hulefai Raşidin, Sahabe-i İzam, ulema ve salihlerin birçok mukaddes emanetleri kendilerine ulaşıyor ve cem oluyordu. Binlerce mukaddes emanetin hizmetine hanesinde devam etmekte ve ümmetin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bereketinden bereketlenmesine vesile olmaktadır. Seyyidimizin mürşidi ve üstadı Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerimiz Türkiye'deki ilk haftasında Türkçe bilmemesinden dolayı kendini yalnız hissediyordu. Ramazan'ın son haftasıydı. Bu yalnızlık halini Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme arz etmişti. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyalarına teşrif buyurarak, "Ey evladım Ali, üzülme, sana hem bu dünyada hem de ahirette hakiki dostlar göndereceğim" buyurmasının üzerine ertesi gün tanışmışlardı ve o günün gecesinde Seyidimiz Fatih Mevlana Kapı'da Kadir Gecesi sohbeti verdi. Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerimizin teşrifi ve yaklaşık 300 kişinin katılımı ile Kadir Gecesi'ni Ehl-i Beyt ve Rifai Şeyhi olması hasebiyle cemaatin Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerine yoğun ilgisiyle ihya etmişlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de müjdesi bu şekilde açığa çıkmıştı. Seyidimiz Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerindeki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme aşk, muhabbeti gördükçe ve müşahit oldukça kendisinin yoluna sımsıkı sarılıyor ve kalben Ahmed er-Rifai Hazretlerinin varisi bu zattır diyordu. Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerimiz de Seyidimizdeki ilim ve takvayı aynı şekilde görüp müşahit oluyordu ve kendisi postnişin olarak manevi işaret üzerine Seyidimize halifelik vererek manevi göreve layık görmüştür ve Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerimize ait bütün dergahların ve dervişlerinden sorumlu naibi olarak seçmiştir. Seyidimizin mürşidi Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerimiz Seyidimizi hala irşad için hazırlamakta ve ilmi tasavvufi faaliyetleri icra ettiği Evlad-ı Resul İlim ve İrfan Derneği'nin medresesinde Kur'an kursu müdürü görevini icra ettirmektedir. Rabbim Seyidimizin bereketi ile bereketlenen, onun sohbetleri ile feyizlenen ve ona layık talebelerden eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي المحبوب العلي القدم العظيم جاه.